Biz hani cinsel performansı arttıran bilgileri söyledik ama azaltan faktörler neler?
Bu sağlık için. Ha.
Sağlığımıza ne zarar veriyor?
Hemen. Hemen şimdi ona dönelim.
Teknoloji bu kadar çoğaldı.
Hemen dönelim.
Her tarafta radyasyondan tehlike altındayız.
Bravo. Bravo.
Televizyon izlerken, telefonunuzu elinde tutarken, saç kurutma makinesiyle saçınızı kuruturken. Şimdi öncelikle aslında biraz biliyoruz ama bilgi tazelemek için soruyorum. Radyasyon bize ne yapıyor hocam? Ne gibi bir zarar veriyor?
Kardeşim o kadar enteresan ki sadece radyasyon değil manyetik alan da şeklinde söyleyelim. Biz radyasyon diye söylüyoruz ama bizimki direkt radyasyon değil, manyetik alan da bozucu alan diye tabir edelim hepsini. Bunlarla ilgili bir ölçüm getirdik. Size bir telefonumuzun nasıl kullanıyoruz, nasıl kullanmıyoruz bir şey vereyim. Bakın şimdi şöyle bir aletimiz var. Bu alet gayet güzel.
Bu eski telefonlarda.
Eski telefon ama yeni telefonda da yapacağım. Bakın şimdi şu aletimiz gayet güzel duruyor.
Tutalım, şöyle tutalım mı hocam? Şöyle tam görmek için.
Hiçbir sorun yok. Şimdi bakın bir...
Bir dakika hocam, bir görelim tam. Tam görebilmek adına bir dakika çekmeyin ne olur.
Tamam. Ha. Tamam.
Şimdi görüyorsunuz. Duruyor derken neyi kastediyorsunuz hocam?
Şimdi anlatacağım. Bakın şurada hiçbir sorun yok. Yeşilde yanıyor. Bu bize bu ortamın manyetik alanını ve radyasyonunu gösteriyor.
Yani eski telefonlarda, ha yenide de öyle.
Sade eski değil, yenide de göstereceğim şimdi biraz sonra. Bunda bakın şimdi telefonu çevireceğim. Çevirdiğimde bakın kırmızıya geldi kardeşler. Şu numarayı görmesinler.
Ha bir dakika.
Bakın ne kadar tehlikeli oluyor, görüyor musunuz?
Aa, telefon çalınca.
Evet. Evet. Çek telefonunu, bak çekelim. Makine düzeldi gene.
Aa, inanılır gibi değil.
Bakın şimdi bir daha gösteriyorum. Bakın. Ne oldu? Ne kadar tehlikeli hal oluyor.
Bir dakika hocam, daha görme. Aa, kırmızı. Şuradaki kırmızı.
Evet, kırmızı. Evet.
Görüyor musunuz?
Bak çekiyorum, biraz uzaklaştırayım, düzeldi hemen. Bak. Siz ne yapıyorsunuz? Telefonu çalar çalmaz böyle kulağınıza tuttuğunuz an işte en büyük tehlike. Ne oluyor? İnanılmaz bir şekilde burada size özür dilerim.
Aa, hocam bana getiriyorsun. <laughs>
<laughs> Peki ben kendime gidiyorum. Böyle yaptığın zaman inanılmaz bir şekilde vücudunuza, beyninize kötü manyetik alanlar, kötü radyasyonlar geliyor.
Korktum birden. Peki çaldırır mısınız telefonu?
Çalıyor, gene çalıyor, devam ediyor.
Şimdi telefonumuz çaldı.
Ha.
Aldık. Burada böyle mi açacağız?
Hayır. Şimdi basacağız, ondan sonra götüreceğiz. Bakın şimdi onu göstereyim. Tekrar yapalım. Bir müsaade, tekrar yapalım.
İnanamadım yani, inanamadım.
Evet.
Gördünüz değil mi, hep beraber izledik. Aslında burada hiç rakamlar son derece düşükken ve kırmızı yanmıyorken telefon çalınca rakamlar yükseldi.
Şimdi tekrar. Bakın şu anda tertemiz o makine, gösterelim.
Bakın.
Tertemiz.
Görebiliyor muyuz Hüseyin'cim şunu?
Bak.
Bakın.
Normalde yeşilde yanıyor. Bakın şimdi ben telefonu
Bir dakika. Bir dakika şuraya bir görelim. Bakın burada kırmızı yanmıyor. Görüyorsunuz şu anda. Telefonu çaldırıyoruz.
şimdi çaldıralım.
Hatta yakına getiriyoruz.
Bak çalmaya başladığı an ölçemiyor alet. Bakın 1900'lerde binin üstüne ve kırmızı alarm veriyor. Bakın telefonu uzaklaştıralım. Bakın düzeldi hemen.
İnanılır gibi değil.
Bakın tekrar getirelim. Ben size diyorum ki şimdi şöyle bir şey yapacağız. Telefonu açacağız. Açtıktan sonra kulağımıza götürdüğümüz zaman o zaman o şey kalmıyor birazcık. Birazcık azalıyor ama eskisi gibi gene yapıyor.
Yani telefon çalınca uzakta açacağız.
Ondan sonra kulağımıza getireceğiz.
Ondan sonra kulağımıza getireceğiz.
Kulağımıza getireceğiz. Ne kadar az konuşursak o kadar iyi.
Peki kulaklık kullansak?
Heh, şimdi onları getirdim işte. Ben diyorum ki muhakkak böyle kulaklıklar kullanabilirsiniz. Kulaklıkla konuştuğunuz zaman bakın bu telefonu şöyle benden uzak tuttuğum zaman bana zarar vermiyor. Gösterelim şöyle. Bakın şimdi zararlı ama ben uzaklaştırdım, bakın zararlı değil.
Tamam.
Zararlı değil. O zaman ben bu mesafeden konuşabilirim. O zaman ne yapacağız? Bu kablolu kulaklıklar vardır böyle takıp bunlarla konuşmakta yarar var. Kablolu kulaklıklarla konuşmakta yarar.
Kablosuz da kullanırsak?
Dur, kablosuz da o kadar değil işte.
Ha.
Kablosuz da çünkü bir alanla geliyor size.
Ne kadar teknoloji o kadar zarar.
Evet. Bakın böyle kullanmak zararlı değil. Kulaklıkla kullanmak. Artı bir yurt dışına gittiğimde de gördüm ama Türkiye'mizde de var. Bakın böyle şeyler çıkarmışlar. Bunlar.
<laughs> Yok hocam.
Ama bak <laughs> ne kadar güzel işte, bunu da kullandığı zaman sıkıntıyı vermiyor.
Hocam versenize bir dakika bunu. Ay düşünsenize bunu böyle kullandığımızı.
Tak senin telefonuna da tak.
Ya bu burada takılı olacak.
Evet.
Ya benim nereye taktınız hocam? Bunun takılacak yeri bile yok bende. Heh.
Ha, sizinki biraz değişikmiş.
Şöyle taktığınızı düşünün.
Onun, evet. Böyle konuşacak.
Yolda böyle konuştuğunuzu düşünebiliyor musunuz? <laughs> Alo.
Bu duracak ama bak bu sizden uzakta, bu böyle duracak. İstediğin gibi buradan sesini ayarlıyorsun.
Kiminle görüşüyorum?
<laughs> Ama böyle konuştuğu zaman hiçbir sıkıntı vermiyor. İlla şey yapacak. Ama bu kulaklıklarla da olabilir. O Bluetooth dediğimiz uzaktan alanlarla olmaz.
Ha, onlar da zarar yani.
Olmaz. Evet. Şimdi bundan devam edelim birazcık. Mesela saç kurutma makinelerinde de bu sıkıntı oluyor. Saç kurutma makinesini şimdi aletimiz gayet güzel, sessiz, sakin duruyor. İyi. Ölçümü iyi. Bakın ne oldu.
Aa.
Bakın uzaklaştırdım. Bakın uzak, gayet güzel. Sesi soluğu çıkmıyor.
Hocam yakına getirip biraz sabitlerseniz seyircilerimize tam olarak gösterelim.
Getireceğim şimdi, getireceğim, sabitleyeceğim. Bir dakika. Şimdi bakın çok güzel duruyor. Sessiz, sakin. Saç kurutma makinemizin yanına getiriyorum.
Hemen kırmızı yanıyor.
Saç kurutma makinesi de böyle çok dibine dibine yanaştırıyor. Kuaförlere gidiyorsunuz. İlla yakından yakından yapıyor. Düzleştireceğim diye, fön çekeceğim diye. Bütün beyninizi, hatta esasında saçınızın güzel olduğunu fark ettiğiniz için fazla anlamıyorsunuz ama kuaförden çıkınca böyle hafif başınız dönüyor.
Yorgunluk tabii.
Dönüyor mu, dönmüyor mu?
Dönmez mi?
Dönüyor. Bir tuhaf hissediyor. Diyorsun işte saçımı çekti de ondan oldu falan diyorsunuz. Hayır. Anormal şekilde bir manyetik alan bozukluğu, yani bozucu alana şey yapıyorsunuz. Bir daha gösteriyorum.
Şimdi bakın gayet sessiz sakin duruyor. Makine çalışmıyor. Çalıştı.
Ki düşünün ki bu çok daha, yani saçımızın dibine doğru yaklaştırıyoruz dipleri iyice kurutabilmek için.
Evet. İşte iyi değil. Ne kadar mesafeden bakın böyle tutarsak. Şimdi bakın burada duruyor.
Hocam öyle tutarsak ebedi saç kurumaz. <laughs>
Peki birazcık yaklaştırayım. Bakın böyle ama bu zarar veriyor bak. Bak. Şimdi çalıştırıyorum.
Ha, böylesi daha iyi. Yani daha düşük.
500'lerde. 500'lerde bak.
Yani orta ısıda çalıştıracağız.
Şu anda işte şu elinizin uzaklığı bölgesinde iyi olması lazım.
Mesafe şöyle olacak.
Çok yakın tutarsanız sıkıntı oluyor kardeşler.
Zaten bir kuaförden çıktığınız zaman, siz de bana katılacak mısınız ama bir de alışveriş merkezlerinden döndüğünüz zaman kendinizi yorgun hissetmiyor musunuz Allah aşkına?
Ha? Ha? Aynen öyle. Aynen, acayip yorgun hissedersiniz.
Alışveriş merkezine girdiğim anda böyle kendimi acayip yorgun hissediyorum.
Çünkü orada da bozucu alanlar var. Bu alette dediğim gibi bozucu alanları, radyasyonu, manyetik alan bozukluklarını ölçüyor. Bir de şu laptoplarda çok sıkıntı var. Bu laptoplarda nasıl sıkıntı var? Şimdi bu açık mı? Şunu bir açabilseniz bana.
Emineciğim sen bize yardım edersen.
Neresine basmam lazım Emine bunu? Heh, açık herhalde.
Geldi hocam Emine.
Bakın göstereyim, açıkmış. Açıkmış. Bakın kardeşler. Şey gözüküyor mu gene? Heh, alet gösteriyor. Bakın uzaklaştırdım. Hiçbir şey yok. Bak uzakta bir şey yok. Laptopa geliyorum bakın.
Biraz dik tutarsanız hocam birazcık, çok daha net görüyoruz.
Heh. Gördünüz mü ne oldu? Bakın ne hale geldi. Uzaklaştırdım. Sustu. Şimdi bunu ne yapıyorsunuz? İşte bunun adı laptop, böyle kucağınıza alıp kullanıyorsunuz ya. Tamam, oturmuyorum, oturmuyorum.
Aman hocam.
Çok haklısınız, oturmuyorum.
<laughs> Yayın kazası olmasın.
Erkeklerde kısırlığın en büyük nedenlerinden biri bunları çok fazla kucağınızda kullandığınız zaman. Hanımlarda kullandığınız zaman kısırlığın en büyük nedenlerden biri. Dengeyi bozuyorsunuz. Buradaki yumurtalarınızı, erkeğin spermlerini bozuyorsunuz kardeşlerim. Laptopu nasıl kullanacaksınız? Uzakta. Bakın uzakta durduğu zaman o kadar etkilemiyor bak.
Hocam uzakta nasıl laptopu kullan?
Gene de etkiliyor da işte.
Böyle tutacağız. Şöyle. Şöyle mi tutacağız?
Bir kol mesafesinde olacak.
Şöyle olacak. Şöyle yani.
Evet bir kol. Ha öyle karşınızda olacak. Yani adı bunun laptop ama kucağınıza almayacaksınız yani.
Kucağınızda. Tamam.
Kucağınızda kullanmayacaksınız.
Yani
Ne kadar uzak kullanırsanız o kadar iyi. Bir de bu televizyonlarda göstermek istedim. Ben mahsus eski televizyon koydum ki yeni televizyonlarda birazcık mani oldular ama ince televizyonu burada tutmam mümkün değil. Bunu göstereceğim. Bakın televizyonda da ne yapıyor? Bakın. Ne kadar tehlikeli. Hani yakından çocuklarınız televizyon seyrediyor ya, ne kadar zararlı oluyor. En az şöyle bak, uzakta oldum o kadar dert değil. Ama yaklaştığında bakın ne oluyor.
Bütün radyasyonu üzerine alıyorsun.
Ben bunda bir sıkıntı daha anlatacağım size. Esas sıkıntı anlatacağım. Komşunuzun televizyonu eğer sizin yatak odanızın başındaysa sıkıntı var. Komşunuzun evinde televizyonu koydu.
Ha.
Bu komşunuzun şurada duvar var. Ama gene de size buradan geçiş oluyor. Bak.
Onu nereden anlayacağız hocam?
Nereden alacaksın? Komşunla iyi ilişkilere girip ve onun odasına bakacaksın. Senin yatak odanın baş kısmıyla sabahları inanılmaz yorgun kalkarsınız. Komşunuzun televizyonu sizin yatak odanızda bitişikse, çünkü duvarlar incecik, o kadar şey değil, korumuyor. Bu geçiyor, sizi mahvediyor.
Hocam bunu söyleyemeyiz de düşünsenize komşuna gidiyorsun diyorsun ki nerede televizyon burada?
İşte, ya da sen o kaldırmıyorsa sen yatağını değiştireceksin.
Komşu bir onu oradan kaldırsan da. <laughs> Yatağımı değiştirecek.
Onu değiştireceksin. İşte ona bir çözüm bulacaksınız ya da o zaman o araya özel bir radyasyonu geçirmeyen bir şey koymamız gerekecek yatak başınıza.
Hı hı.
Bakın ne kadar tehlikeli bak. Arkasından gösteriyorum bilhassa bakın.
Çok inanılır gibi yani direkt olarak.
Ya bak uzaklaştık. Bak uzaklaştık, hiçbir şey yok.
Ama peki aradaki duvar mesafesi de onu kapatmaz mı hocam?
Esasında burada yer bulsak gösteririz. Tam kapatmıyor bak. Bak.
Yine de o sesi siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama en azından hocam bir dakika burada kalsın.
Görüyorsun bak 1600'lerde bakın çok güzel gösteriyor. Şey gösteriyor.
Şurayı görüyorsunuz, şurayı.
Bak ne kadar da uzağız şeyin. Tam duvar mesafesi var arada.
Düşünün ki arada bir duvar var, evet.
Bak duvardan fazla var hatta. Şu anda en az aramızda 75 santim var.
Yani
Duvarlar en fazla 20-30 santim bir tuğla şeklinde yapıyorlar şimdi.
hocam inanılır gibi değil, çok şaşırdım.
Bak görüyorsunuz.
Yani fön makinesinde de çok şaşırdım. Laptopta da çok şaşırdım. Özellikle kadın ve erkeklerde kısırlığa yol açıyor.
Evet. Çok fazla.
Yani bütün gençlere buradan seslenmek lazım.
Ve bu telefonları kardeşlerim muhakkak bu yakınlarınızda taşımayınız.
Uzak durun.
Hanımlar muhakkak çantalarınızda taşımayın uzakta. Erkekler de bu ceplerinde taşımasınlar. Ha bir de burada sakın taşımasınlar.
Kalpte taşıyan var.
Kalp de tamamen elektrik sistemle çalışır. Kalbin dengesini bozar, şey yapar. Bir de ne olursunuz saatlerce konuşmayınız. Allah'ını severseniz sadece ne yapıyorsun? Dün akşam ne yaptın? Hacer'in köftesi de hiç iyi değildi. Dın dı dı dın dın uzatıyor da uzatıyorlar. Yapmayın, etmeyin, yazık etmeyin.
Hacer'in köftesi için doğru söylüyorsunuz valla.
<laughs> Yazık ediyorsunuz kendinize. Çünkü beyninize bir sürü kötü elektriki problemler çıkıyor.
Peki ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Benim gibi bunu yapan çok kişi vardır. Öyle tahmin ediyorum. Yastık altına tutuyorum. Bir de onunla uyanıyorum sabahları.
Yahu yalvarıyorum, yalvarıyorum, yaptıramıyorum, yaptıramıyorum.
Dı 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 dı.
Ben kendi kızıma da yaptıramıyorum. Yavrum sana en az çalar saat koyuyorum. Yok, bunun alarmını kuruyor, telefonun alarmını kuruyor. Normal saati kullanmıyor. Ya etmeyin, eylemeyin. Bunu kurana kadar, 2 saat bunu kurana kadar bildiğimiz Anadolu'su çalar saatini kur. Bu burnunun dibinde duruyor. O zaman ne oluyor? Bu alarmış, uyandıracakmış. O senin dinlenmeni bozuyor, dengeni bozuyor. Çok çok önemli. Önemli değil, çok önemli. Ama kimseye anlatamıyoruz. Herkes bu şeyde bir sıkıntı var. Kullansınlar ama ya dediğim gibi kulaklıkla kullanacaklar ya da kısa konuşacaklar. Bir de telefonu çalar çalmaz açmayacaklar.
Burada açacaklar, ondan sonra kulağına yanaştıracaklar. Ne kadar kısa konuşurlarsa o kadar iyi. Bakın dikkat edin. Uzun süre konuştuğunuzda şurada bir sıcaklık hissediyorsunuz. Çalışmalar yapılmış, beynin görüntüleri görülmüş. Beyin görüntülerinde o bölgede fazla kullanmaya bağlı beynin o bölgesinde bozulmaları ispatlanmış, bu delillerle ispatlanmış.
Yani vücudu birçok şeye neden oluyor değil mi hocam? Kansızlık yapıyor. Başka ne yapıyor mesela bu radyasyon ya da kötü etki?
Ay. Radyasyon ne yapıyor? Bütün vücudun immün yani koruyucu sistemin dengesini bozuyor.
Hı hı.
Ve size kötü enerji vererek sizin sisteminizi, sizde de bir elektrik sistemi var. Onu bozduğu için her türlü hastalıklara açık oluyorsun.
O sistem bozuyor.
Çok mesela en basit bir şey söyleyeyim. Şimdi moda, çok fazla telefon kullanan daha çok koronaya yakalanır.
Heh.
En basitinden.
Ben yandım o zaman. <laughs> Neden biliyor musunuz?
Allah korusun tövbe de.
Yani bu telefon sürekli elimde. Yani sürekli böyleyim. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Evde mesela eve gittiğim zaman işte yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum falan.
Kardeş, kulaklık kullan.
Böyle.
Bunu mesela ne yapacaksın? İlla şey yapacaksın, cebine koyacaksın, şöyle cebine koyacaksın, öyle kullanacaksın.
Hı hı.
Ya da uzağında bir yere koyacaksın, öyle. Mesela bu burada duracak, böyle kulaklık kullan, ne olursun.
Kendimizden uzak tutacağız.
Kablolu kullanmanız lazım ama yani o aradaki kablosuz kulaklıklar da iyi değil.
Yani bağışıklık sistemini bozuyor. Bağışıklık sistemini bozunca hastalıklara yakalanıyorsun.
Vücudun bütün enerji sistemini bozuyor.